Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı başlıyor. bir Eylül Cuma günü İzmir'de start alacak atların idman pisti görüntülerini ekranlarınıza taşıyacağız. Bir numaralı Büyükkale programımızın ilk konuğu. Ahmet Efekan Elmas'la çalıştı Büyükkale. otuz Ağustos'ta altı yüzünü kırk, son dört yüzünü yirmi altı yaptı. dört numaralı Es Hanım içteki kır safkandı, dıştaysa Nagasaki vardı. Es Hanım Orhan Bozyel'le çalıştı. altı yüzünü kırk üç, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. altı numaralı Muhsin görüntüye geldi. Efe Akpınar'la otuz Ağustos'ta çalıştı. altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü yirmi yedi oldu Muhsin'in. yedi numaralı Eyvah İnce Yunus Necati Darçın'la otuz Ağustos'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi yedi nokta altı oldu. sekiz numaralı Andrea Kızı Sinan Akşın'la yirmi yedi Ağustos'ta çalıştı. bini bir on bir buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. iki numaralı Can Aluş Mehmet Gönültaş'la yirmi yedi Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır dört nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. üç numarada Canım Selin Gökhan Kalın'la idmanını gerçekleştirdi. otuz Ağustos'ta altı yüzünü kırk nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi altı nokta üç olarak geçti. dört numaralı Brave Dancer Seyhan Demir'le otuz Ağustos'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Kır safkanın derecesi yirmi dört nokta üç oldu. beş numaralı Can Efe yirmi dokuz Ağustos'ta Gökhan Kalın'la çalıştı. altı yüzünü yirmi beş nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi üç yaptı Can Efe. bir numaralı Can Belgin Mehmet Gönültaş'la binini bir sıfır iki buçuk, son dört yüzünü yirmi beş yaptı. yirmi yedi Ağustos'ta çalıştı.
Şimdi görüntüye iki numaralı Coward Queen geldi. Coward Queen içte, Stormy ortada, Saber Boy dışta. Gökhan Kalın'la çalıştı. bini bir sıfır beş nokta üç son dört yüzü yirmi beş oldu Coward Queen'in. üç numaralı Çisem Sultan yirmi yedi Ağustos'ta Furkan Karakurt'la Bursa'da yaptı idmanını. sekiz yüz elli nokta iki son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu Çisem Sultan'ın. dört numarada Etiyat görüntüde altı yüzün otuz dokuz nokta yedi son dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. Savaş Erduman'la otuz Ağustos'ta çalıştı. beş numaralı Feriştah Kızı Kuzey Çaybakan'la yirmi yedi Ağustos'ta binini bir sıfır yedi buçuk son dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı. altı numaralı Miss Electra Necati Kulak'la otuz Ağustos'ta sekiz yüzünü kırk dokuz son dört yüzünü yirmi dört buçuk olarak geçti. yedi numaralı Shining Legend Gökhan Erduman'la bin iki yüz metrelik bir iş yaptı. yirmi yedi Ağustos'taki galobunda bin iki yüzünü bir on yedi, binini bir sıfır üç nokta dört son dört yüzünü yirmi beş yaptı. sekiz numaralı Theater ekranlarınızda sekiz yüzünü elli buçuk son dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptığı galobunu yirmi yedi Ağustos'ta Erhan Ok'la yaptı. dokuz numaralı Vicious Girl otuz Ağustos'ta Sinan Akşın'la katılacağı yarışa bir sprint yaparak hazırlandı. dört yüz metrelik sprintinde derece yirmi beş nokta üç oldu. on numaralı Wind of Conchuy Oktay Kızıldaş'ta yirmi yedi Ağustos'ta binini bir sıfır üç nokta iki son dört yüzünü yirmi altı yaptı. iki numaralı Bedinurzade görüntüde yirmi beş Ağustos'ta Mehmet Gönültaş'la çalıştı. Bini bir on iki son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. Şimdi görüntüde Narin Kızım geldi. Narin Kızım İbrahim Sefa Söğüt'le çalıştı. dört yüz metrelik bir sprint yaptı otuz Ağustos'ta. Derecesi yirmi dokuz nokta yedi oldu. dört numarada Cennet Döföst. sekiz yüzün elli dokuz nokta dört son dört yüzün otuz bir nokta altı yaptığı galobunu Sinan Akşın'la otuz Ağustos'ta gerçekleştirdi.
beş numaralı Fidan Kızı Ahmet Efekan Elmas'la çalıştı otuz Ağustos'ta. altı yüz kırk iki nokta dört son dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. yedi numaralı Aksu Nehir Mert Uyar'la otuz Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk dört nokta üç son dört yüz otuz nokta üç oldu. dokuz numaralı Baydoğan arkadaki kır safkandı, önde ise Yeksıra vardı. Baydoğan Hakan Baydan'la çalıştı. Bini bir on dört buçuk son dört yüz otuz buçuk oldu. on numaralı Yörük Gelini iç pistte İsmail Kale ile çalıştı. Bini bir on altı buçuk son dört yüz otuz nokta iki oldu yirmi yedi Ağustos'ta yaptığı galobunda. Görüntüde on bir numaralı Meriç Efe var. Selçuk Ay Yıldız'la çalıştı otuz Ağustos'ta. altı yüz kırk iki nokta iki son dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu Meriç Efe'nin. on iki numaralı Gökçe Hanım görüntüye geldi. Necati Darçın'la çalıştı yirmi yedi Ağustos'ta. Bini bir on iki nokta altı son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. bir numaralı Bastoni Murat Durmuş da yirmi beş Ağustos'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta üç son dört yüz yirmi beş buçuk oldu. iki numaralı Color of Light Erhan Ok'la otuz Ağustos'ta çalıştı Color of Light. altı yüz kırk nokta yedi son dört yüz yirmi altı oldu. üç numaralı oğlum Utkun otuz Ağustos'ta Gökhan Kalın'la yaptı idmanını. altı yüz otuz sekiz nokta altı son dört yüzünü yirmi beş yaptı bu safkan. dört numaralı Dabbe görüntüde Erhan Aktuğ'la yirmi yedi Ağustos'ta binini bir sıfır üç nokta iki son dört yüzünü yirmi beş nokta beş yaptı. altı numaralı Çatalkaya içte, dıştaysa Shiva vardı. Çatalkaya Mustafa Balık'la çalıştı yirmi yedi Ağustos'ta. Bini bir sıfır dört son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. yedi numaralı Gurme görüntüde Gökay Kabapalamut'la otuz Ağustos'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. sekiz numaralı Pico Pico Necati Darçın'la yirmi yedi Ağustos'ta çalıştı. Kırsafkan binini bir sıfır dört nokta üç son dört yüzünü yirmi dört yaptı.
bir numaralı Hazbalık görüntüde Cem Altun'la çalıştı Bursa'da. otuz Ağustos'ta dört yüz metrelik sprintinde derecesi yirmi altı nokta sekiz oldu. üç numaralı Büyük Menderes Salih Ayçiçek'le otuz Ağustos'ta altı yüzünü kırk üç nokta altı, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptı. dört numaralı Dayanıklı Tay Efe Akpınar'la yirmi dokuz Ağustos'ta altı yüzünü kırk bir nokta altı, son dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. beş numarada Uzun Tay görüntüye geldi. otuz Ağustos'ta Mert Uyar'la dört yüz metrelik bir sprint yaptı bu safkan. dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. yedi numaralı Bal Perisi İsmail Dinar'la Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk nokta iki, son dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu otuz Ağustos'ta. iki numaralı Aegean Delight. Aegean Delight içteydi. Gospodin ise dışta. Osman Alkan'la çalıştı. altı yüz otuz sekiz, son dört yüzü yirmi beş oldu Aegean Delight'ın. üç numaralı My Girl Lisa. Enes Üstün'le yirmi beş Ağustos'ta yaptı galobunu. altı yüzünü otuz yedi nokta üç, son dört yüzünü yirmi dört nokta yedi olarak geçti. dört numarada Cubit görüntüde altı yüzünü kırk bir nokta dört, son dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı. Erhan Ok'la yirmi yedi Ağustos'ta çalıştı. beş numaralı Maşiri içte, Newcomer ise dıştaydı. Maşiri yirmi yedi Ağustos'ta binini bir sıfır üç, son dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı Mert Uyar'la. altı numaralı One More Daisy Yiğit Aslan'la otuz Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta dört, son dört yüzü yirmi beş oldu One More Daisy'nin. yedi numaralı Essential yirmi yedi Ağustos'ta Yavuz Petek'le binini bir sıfır iki nokta iki, son dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. dokuz numaralı Eskeç Ayvalık görüntüde. Bu safkan içteydi. Rol Bey ise dışta. Eskeç Ayvalık altı yüzün otuz sekiz nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi beş yaptı Semih Rençber'le. on numaralı Earth and Minds sekiz yüzünü elli bir buçuk, son dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptığı galobunu Mehmet Göksu ile yirmi yedi Ağustos'ta gerçekleştirdi.
bir numaralı Cali Betay Halil Altın'la Bursa'da çalıştı otuz Ağustos'ta. altı yüz kırk dört buçuk son dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz oldu Cali Betay'ın. iki numaralı Afavet ekranlarınızda Bursa'da dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi sekiz nokta yedi oldu. Afavet içte, Kuğu Güzeli dıştaydı. üç numaralı Firuze Sultan Mürsel Kayış'la yirmi beş Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. dört numaralı Silent River Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı otuz Ağustos'ta. altı yüz kırk üç son dört yüz yirmi sekiz oldu. beş numaralı Acarsu Murat Ok'la dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derecesi yirmi dokuz oldu. altı numaralı Mahinur'um dışta, Kumral Ada içteydi. Mahinur'um Müslüm Baydan'la çalıştı. sekiz yüz elli dört nokta üç son dört yüz yirmi yedi oldu. yedi numaralı Snowflake Müslüm Baydan'la otuz Ağustos'ta dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu Snowflake'in. İzmir İdman Pisti programının son konu idmanını Bursa'da yapan Beyaz Köşk. Ekrem Turan'la idmanını yaptı yirmi altı Ağustos'ta altı yüz kırk bir nokta sekiz son dört yüz yirmi yedi nokta dokuz oldu Beyaz Köşk'ün. Değerli yarışseverler, İzmir'de start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaştık. İdman pisti burada son buldu. Hepinize bol şanslar ve mutlu günler diliyoruz.